Nasıl güzelsin sen? Nasıl güzel gözlerin var senin?
Yani bütün her gün geliyoruz bu tarafa.
Biz de doğal hayatı korumak için biliyorsunuz çok büyük gayret gösteriyoruz.
Evet, evet. Evet. Yani şunlar gerçekten çok önemli.
Evet.
Ben özellikle görüştüm zaten.
yüz yirmi noktada var şu anda.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi çok özel günlerden geçiyoruz. Pandemiden bir an önce sağlıklı şehre ulaşmak için alınan kararlar var. Bugün sokağa çıkmayla ilgili kısıtlamalar var. O yüzden bizim kedilerimiz, köpeklerimizin iyi bir şekilde beslenmesi gerekiyor. Doğal hayatı koruma ekibiyle bugün beraberiz. Herkes çok yoğun bir şekilde. Çünkü lokantalarda kapalı olunca hayvanlarımızın yem bulmada sorun yaşayabiliyor. Bizim besleme evlerimiz, kedi besleme evlerimiz şu an yüz yirmi yerde. Görüyorsunuz yeşil alanın içerisindeyiz. Her gördüğümüz yeşil alanın içerisinde kedi besleme evlerimizi yaptık ve onları sürekli mamalarını veriyoruz ekip olarak. Ee, onlar bize emanet. Kediler bize emanet, köpekler bize emanet, karıncalar, arılar, bütün doğa, toprak, su, hava bize emanet. O yüzden kedilerimizin besleme evindeyiz şu anda ve onları beslemek için ekip olarak buradayız. Hiç kimsenin gözü arkada kalmasın. Gaziantep Büyükşehir Doğal Hayat Koruma arkadaşlarımız kedilerin yanındalar ve onların bakımı için gerekli her türlü desteği vermeye devam ediyoruz. Ben de onları yerinde görmek, bu yapılan çalışmaları yerinde görmek için arkadaşlarımızla birlikte buradayım.
Yetişemezler.
Yani inanın ki sektör o kadar yoğun ki.